Etkinliği yapacağız. Hem sanat etkinliği, hem matematik etkinliği, hem de akıl ve zeka oyunları etkinliği. Bütünleştirilmiş bir etkinlik olacak. Çocuklarımıza çok faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi hemen etkinliğim için gerekli olan malzemeleri söylüyorum. Ben A4 kağıdımı boyuna 6 kare olacak şekilde, enine de 4 kare olacak şekilde böldüm. Toplamda 24 karem var. Daha sonra bir zar hazırladım evde. Kendim basitçe çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir şey. Daha sonra boş bir A4 kağıdım, keçeli kalemim ve pastel boyam var bana eşlik edecek, lazım olacak bana. Şimdi hemen oyunuma geçmek istiyorum çünkü çok eğlenceli ve zevkli bir oyun olacağını düşünüyorum. Çocuklarımız da çok beğenecek. Özellikle benim sınıfımdaki çocuklar çok beğeneceğini düşünüyorum. Hemen zarımda zaten benim sınıfımdaki ve diğer sınıftaki bütün çocuklar 1'den 6'ya kadar rakamları biliyorlar. O yüzden şimdi yapacağım tek şey, çocuklara bunu şöyle anlatabilirsiniz. Zarımı atıyorum. Hangi rakam gelirse bakıyorum. Bana 1 geldi şu anda. Şuradaki rakamlarımdan bakıyorum. 1 çıkarsa bir tane kareyi maviye boyayacağım. 2 çıkarsa 2 tane kareyi pembeye boyayacağım. 3 çıkarsa 3 tane kareyi yeşile boyayacağım. 4 çıkarsa 4 tane kareyi turuncuya boyayacağım. 5 çıkarsa 5 tane kareye noktalar koyacağım. 6 çıkarsa 6 tane kareyi çizgiler çizeceğim. Oyunumuz bu şekilde. Şimdi yapacağımız oyun çok basit aslında. Şöyle başlayabiliriz hemen. Zarımı atıyorum. Attım. Bana 3 geldi. 3. 3'te ben ne yapıyorum? Hemen buradan bakıyorum. 3 tane karemi yeşile boyuyorum. Hemen pastel boyamı aldım. Sıra belirtmiyoruz. Burada istediğimiz kareden başlayabiliriz. Önemli olan burada çocukların sayı algılaması ve renk algılaması daha önemli. Sıralama bizim için çok da önemli değil. Ama büyük yaş gruplarında, yani 6-7 yaş gruplarında bir kural daha koyabiliriz. Sıraya koyabiliriz. Daha iyi olur. Ama bizim şu anda çocuklarımız için buna gerek yok. Birinciyi boyadım. İkinciyi de boyadım. Üçüncüyü de şu yukarıdan boyayayım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi 3 tane karemi yeşile boyadım. Hemen bir tane daha zarımı atıyorum. Yine 3 geldi. Ben değiştireyim, çocuklar için değişiklik olsun. Gördüğünüz gibi 4 geldi. 4'te ne yapıyormuşum? Hemen yan tarafa bakıyorum. 4'te 4 tane karemi turuncu renge boyuyorum. Evet. 1, 3, 4, 5, 6, 3 ve 4.
Daha sonra devam ediyorum. Yine 4 geldi. Değiştiriyorum değişiklik olsun diye. 2 geldi. 2'ye bakıyorum, ne yapıyorum? Hemen 2 tane karemi pembe renge boyuyorum. Çocukların en çok sevdiği renk pembe. Kullanmasam olmazdı zaten. 2 tane karemi de hemen pembeye boyadım. Şu şekilde gördüğünüz gibi rengarenk bir şekilde ortaya çıkıyor. Çok güzel. Hem çocukların da çok beğeneceğini düşünüyorum ben bu oyunu. Hemen tekrar şeklimi atıyorum. Evet, gördüğünüz gibi 5 geldi. 5'te ne yapıyorum diye hemen şuraya bakıyorum. 5'te 5 tane kareme noktalar koyuyorum. Şimdi bunu ben keçeli kalemimle yapacağım. Siz istediğiniz bir kalemi seçebilirsiniz. Birinciye koydum. İkinciye koydum. Üçü de tamamladım. Dördü de tamamladım ve 5. Gördüğünüz gibi keçeli kalemimle 5 tane kareye noktalar attım. Böyle devam ediyorum. İnşallah şimdi 6 gelir. Ve 6. 6'da da yapacağım şey çok basit. 6 tane kareme çizgiler çizeceğim. 1. Çizgilerin sayısı hiç önemli değil ama kural vermek istiyorsak burada 6 tane kareye 6 tane çizgi diye bir kural da verebiliriz. Büyük yaş çocuklar için iyi olacağını düşünüyorum. Küçük yaş için sınırlandırmalar yapmayalım çünkü kafaları çok karışabilir. Hemen 5.